Merhaba sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep burcuna dahil olanlar. 2021 Haziran ayının özellikle benim gözlemlediğim son 10 günlük döneminde astrolojik haritanın ve gezegenlerin bizlere neler hazırladığı, ne gibi sürprizler verecek olduğu ya da neler bizi beklediği ile alakalı olan gözlemlerimi sizinle paylaşmak üzere videoyu başlatmış olalım. 20 Haziran Jüpiter Retrosu Balık burcunda gerçekleşecek ve o gün özellikle birçok konu sizin hayatınızda etkileyecektir bu retro. Birincisi özellikle duygusal hayatınızda partnerinize duygularınızı açıklamakta zorlanma, ilişkinin geleceği hakkında enine boyuna düşünme ve size iyi gelmeyen bir birliktelik olduğunu anlama süreciniz. Yani duygusal hayatta kendi kendinize yargılayacak, savunacak ve jüri olup karara varacaksınız. Bu duygusal manadaki uzun süredir devam ede gelen bu sürecin, duygusal hayatınıza karşı olan bu aşırı güven temelli, güvensizlik temelli devam ede gelen bu süreci mümkün olduğu kadar devam ede gelen o ilişkinizdeki partnerinizle, eşinizle bunu paylaşarak yapmanızın işi kolaylaştıracağı, hatta sizin sırtınızdaki o her rolü almanızdan sırtınızdan yükü hafifletecektir. İlişkisi olmayanlarınsa zaten bu ve benzeri olan güven sorunları temelli bu ilişkileri olmamaktadır. Bu duygusal anlamda özellikle ilişkisi olanlar için söyleyeyim. Bu alacağınız kararlarla ilgili mümkün olduğu kadar bencillikten ve egoistlikten uzak kalın. Daha az kibirli olun önerilerini verebilirim. Retronun kötü yanı, iyi yanıysa bu olumsuz yanıydı. İyi yanıysa evrak üzerinde beklediğiniz bir konunun sonuçlanması, bir onay, bir tasdik sürecine varma gündeminize gelecektir. O yönden gözünüz aydın diyelim. 21 Haziran Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Yani Yengeç Burcu başlayacak. Yurt dışı ile ilgili bazı plan projeler gündeme gelebilir ya da işi büyütme, statüyü yükseltme gibi düşünebileceğimiz hem kazancı hem de kariyerinizi yükseltme yönünde fırsatlarla karşı karşıya olacak olduğunuz bir güneş etkisi alacaksınız. Ardından 23 Haziran günü Güneş Jüpiter arasında üçgen bir açı gerçekleşecek. Bu özellikle sizin gerçeği görmenize sebep olacaktır. Özellikle partnerinizin de sizi çok sık uyardığı olsa gerek. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınızdan bazılarının arkanızdan bir iş çevirdiğinin farkına varacaksınız. Bu konuda eğer bunu fark edip açığa çıkarmadan alt etme yönünde adım atarsanız kazançlı çıkacaksınız. Ama onların bu yönünü başka arkadaşlarımdan destek alarak onları alt edeyim yönüne girerseniz daha çok batacaksınız. Ona girmeyin. Sosyal çevrenizdeki o arkanızdan iş çevirenlerin laf, söz, dedikodu, ticari hamle vesaire ne olursa olsun o sorunların çözümünde eş, Aile, kardeş bunlardan destek alınabilir ama bunun dışındaki o dışarıdan olanlardan, hani onlar için diğerlerinden destek almak yarın onlarla da sorun yaşamanıza sebep olacaktır. Bunu dikkate alın derdim. Ardından Dolunayımız var. 24 Haziran'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Özellikle duygusal hayatınız, tabii ki de partneriniz, eşiniz, kardeşleriniz, aileniz, yani daha manevi yönden sizde değeri olan insanlarla bir arada vakit geçireceksiniz. Hatta onlarla ilgili aranızda küskünlük varsa onları aşma, barışma, uzaklık varsa kavuşma diyebileceğimiz bir süreç, bir plan sürecini gündeme sokacaksınız. Dolunayın sizdeki etkisi manevi yönden sizi besleyecektir. 27 Haziran'da ise Venüs Aslan Burcu'na geçecek. O gün özellikle ailenizin, özellikle anne babadan kaynaklı onların sağlık sorunları gündeminizde olacak ve birazcık onlara odaklanmak zorunda kalacaksınız. Çözmeye çalışacaksınız o süreci. İkinci konuysa özellikle ticari ve ekonomik anlamda atacağınız adımlar, hamlelerle ilgili aile bireylerinden gene destek ve yardımlar beklenecek. Hatta belki de siz talep etmeden onlardan bu yardım destek gelebilecektir. Son olaraksa ekonomik anlamda mümkün olduğu kadar birikimin ön planda olduğu bir ay bu ay sizin için ve bu böyle de devam edecek Eylül ayına kadar. Mümkün olduğu kadar birikiminizi ön planda tutmanız lazım. Kaybettiklerinizi artık yok sayıp kazanacak olduklarınıza bakmanız size hem hızlandıracak hem de gücünüzü arttıracaktır. Takıntılarınızdan uzaklaşın. Ticari ölçekte söylüyorum bunu. Şimdilik bu kadar. Temmuz ayında görüşmek üzere.